Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Tubertini'nin makineleri. Tubertini Lodo, Tubertini Wavex ve Tubertini Ionic. Zaten Tubertini bir İtalyan markası biliyorsunuz. Kamışları da var. Surf'le olaya başlamışlar ama artık her alanda üretim yapıyorlar. Dünyanın bu işe gerçekten tasarım olarak vakit harcamış ender markalarından biri. Ben de size surf konusunda 3 tane lider makinesini tanıtmak istedim. Arkadaşlar Lodo bu serinin en ucuz makinesi ama ucuz dediysek de yine 2-2,5 civarında bir makine. Derin kafalı, çok güçlü ve uzak atış, daha doğrusu çok kalın ve yüksek kapasitede ip sarmak isteyen avcıların, balıkçıların kullanacağı bir makine. 15 kilo drag var. Bu serinin hepsinde 15 kilo drag var. 610 gram arkadaşlar. Bu makine 610 gram. Özellikle beklemeli avlarda muhteşem performans sunacak bir makine. 4-6-1 devir, aşağı yukarı 100 santim civarı sarıyordur. İkinci makinemiz Wavex 9000'lik bir makine. Bu makinenin en güzel özelliği 3 kafayla geliyor olması. Sığ, derin ve daha derin şeklinde 3 kafayla geliyor. Wavex 9000 EVA bir kola sahip. Benim en sevdiğim makine ama bu makine 3-3,5 civarında bir makine. Tahmini fiyatlar söylüyorum, biliyorsunuz her videoda fiyat konusu birkaç ay sonra bakıldığında problem oluyor. Doğru fiyatlar için lütfen WhatsApp hattımız zaten yazacak. Videoların altında da var. Oradan sorabilirsiniz. Telefonla arayabilirsiniz. Wavex bu serinin en üst seviye makinesi. Tubertini geniş av yapan, daha doğrusu tek seferde bir ava gittiğinde ince ip, kalın ip vesaire gibi birçok ince ip, kalın ip veya misina gibi yanında birçok kafa bulundurup değişik değişik balık türlerine göre av yapmak isteyenler için tasarlanmış bir makine. Bu 590 gram geliyor arkadaşlar. Bu makinenin ağırlığı 590 gram. Tubertini dehası. Bunların millerini falan açmıyorum. Genelde açayım size bunun da milini. Çünkü neden? Kurşun arkasıcılar soracaktır. Kesinlikle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Parmağım gibi bir mil var, görüyorsunuz. Parmağım kalınlığında bir mil var. Sadece sörf kafa olarak düşünmeyin. Bu makineleri kurşun arkası yapanlar da gönül rahatlığıyla kullanabilir. Artık gördüğünüz gibi sörf üreticileri de belki de bizim Türkiye'de, İstanbul'da yaptığımız avcılığı çözüp daha kalın miller üretmeye başladı. Son makinemizde Tubertini Ionic 600 gram. Zaten Lodo'yla fiyat olarak da Lodo'yla Wavex'in arasında. Tubertini Ionic 9000 2 kafayla geliyor. 3 kafayla değil. Yine fiyat işte ikisinin arasında bir fiyatı var. Mil kalınlıkları hepsinde aynı. Yine bu üç makineyi kurşun arkası yapanlar artı yemli yapanlar, yani üst seviye sörf takımı kurmak isteyen herkes kullanabilir. Tubertini bir İtalyan dehası. Bu konuda uzman ve sürekli tasarım ve geliştirmeler yapıyor. Şimdilik bunlara ilgili söyleyebileceğim de bunlar. Gelip mağazamızda bunları görebilirsiniz. Ayrıca tabii kamışları da var. Kamışlarını da başka bir videoya konu yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese rast gelsin diyorum.
İşte abonelik mabonelik o işler sizde, bekliyoruz. Rast gelsin.